Oyna bakalım o koltukla biraz daha. Ama dikkat et de düşme.
Merak etme bak sımsıkı tutunuyorum, hem de sımsıkı. İstersen biraz iş konuşalım ha, ne dersin?
İş mi?
Hadi hepiniz çıkın dışarı. Hadi çıkın dışarı, hadi hadi. Sen de Kürşat Efendi. Kapının önünde bekle. Bir ara da sıcak bir şeyler getir bize. Boğazım nasıl kurudu bir bilsen.
Kralın adını ağzına aldığına göre artık sen de onun listesindesin demektir. Yerinde olsam bundan sonra artık uyumam. Ölüm en tatlı yerinde gelir uykunun. Ruhun bile duymaz.